İnsanlar hiç okumuyor.
Sevgiliyle gelinir. Ben de dedim ki senin Allah kahretsin.
Ama romantik bir yer.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Tam romantiklikle ne alakası var canım benim? Yani ben mesela yakın arkadaşımla tamam ben yakın arkadaşlarımla böyle yerlere gelip oturup muhabbet edip biraz böyle hani
Tamam, geldim seninle. Fotoğraf çekildim, yemek yedim, bitti. Çok sağ ol. Ben yakın arkadaşlarımla Çeşme'ye, Bodrum'a gideyim, eğleneyim.
sen kocacısın abi.
Yapma şunu. İnsan içerisinde yapma bunu. Kavga çıkacak şimdi. İnsan içinde yapma şu hareketleri.
Kocaca abi. Bana diyor bir de.
Yapma şu hareketleri.
Afiyet olsun. Just kidding.
Bir şey yok herhalde. Kaşık yok herhalde. Şunları aktaracak.
Getiriyor oğlum ya. Getiriyor ya. Çay kaşığıyla bozma kanki.
Bozmayayım ben.
Bak şunu.
Bunu da çekmeye verelim kanka.
Nasıl, güzel mi? Şerbet gibi vallahi abla, haberin olsun. Şerbet gibi. Abla çarşıya indim mi çok güzel yerler var. Vallahi yarın inelim çarşı.
Yok, Tuğçe uyumayı tercih etti. Kavga gürültü zor zor çıkarttım odadan. Çok ciddiyim bu konuda. Kavga gürültü zar zor çıkarttım odadan.
Çok uykum vardı ve başım acıyordu ve 3 saatlik uykuylaydım.
Oğlum ne uykum vardı ne demek amına koyayım. Evinde falan mısın sen?
Kanka bir saat uyuyayım da akşam çalacağız, iş yapacağız.
Gelmişsin şuraya zaten. İş yapacağız diyor.
Akşam ne yapacağım ben?
İş diyor.
Hıldır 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 orada. Bizim bir Burcu Hoca vardı, hatırlıyor musun?
İş diyor.
<laughs> Burcu Hoca'yı hatırlıyor musun? Haldır haldır haldır.
İzliyormuş bize. Bize adam <laughs> olamazsın demiştin ama.
Olduk.
<laughs> Adam olmak TikTok. <laughs>
Oraya bir de sevgiliyle git.
Aynen öyle.
Sevgilimiz olsa gideyim.
Ben geleceğim aşkım, merak etme.
Hemen geleyim. Hemen geleyim. Hemen sevgilimle. Hemen geleyim de işte.
Yok ki. Yok.
Olmayan yüzüm gülmedi. Gülecek mi bilmiyorum. Meçhul bakıyorum. Umarım güler. Aşkım gece saçlarını sal. Aşkım şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Kombinimi hiç bozmuyorum. Sadece altımdaki eşofman tarzı. Neydi benim altımdaki? Keten miydi? Ne deniyor ona? Şile bezi mi?
Keten. Keten.
Keteni çıkartıp etek giyeceğim, bu kadar. Uğraşamam. Umarım güler aşkım ya. Umarım aşkım. Tuğba'cığım hoş geldin. Nereden tanıştınız? Biz vallahi durakta tanıştık. Otobüs beklerken. <laughs> Şakaydı bu arada. Şimdi gerçek anlarsınız. Biz okulun anlat.
Hemen anlatalım mı gerçeğini? Kayıt gününde. Lise kayıt gününde.
Kayıt gününde.
Lise kayıt gününde.
Hazal ha.
Bir dakika, ben bir şey anlatmak istiyorum.
Lise kayıt. Hazal Çağla'nın numarası 792.
Aynen okul.
Benimki 795'ti.
Lise okul kayıt günü.
Heh.
Bizim lisede çok böyle şey değişik değişik kurallar vardı.
Böyle biz yani bir platomsu bir okuldu yani hani böyle.
İşte aynen Amerikan Koleji şeylerini düşünün, kurallarını düşünün.
Gibi böyle.
İşte herkes saçını, aynen herkes saçını toplamak zorunda.
Kutuya telefon atıyoruz. Her şey siyah.
Düz simsiyah giymek zorundasın.
Saati böyle saatinde dur dur saatinde girmezsen direkt yok yok yazılıyorsun.
<laughs> Dinleyemiyorlar. Aynen.
Giremiyorsun okulun içine falan.
Aynen.
İşte düz siyah ayakkabı giymek zorundasın. Saçlarını toplamak zorundasın.
Saç tokası bile siyah.
Saç tokan siyah olmak zorunda.
Siyah. Make-up yok.
Telefonlar okuldan içeri girirken okulda her sınıfın bir kutusu olurdu. O kutuya bırakılırdı.
9'lar, 10'lar, 11'ler, 12'ler.
Yani çok fazla kuralı olan kuralcı bir okuldu falan.
Ne?
Ha, bu okul kavgası, okulda sigara içme. Hiç bizim lisede öyle şeyler biz hiç görmedik.
Asla.
Ya biz böyle şeylerin olabildiği ihtimalini sonradan öğrendik.
Sonradan kanka dershaneye gittikten sonra falan filan dedik ki bak bu okullar böyleymiş falan.
Aynen. Oha, lisede böyle şeyler mi varmış? Biz çok sonradan öğrendik bunları. Neyse, okulun tek günü. Bir müdür yardımcımız var. Çok severdim bu arada, Metin Hoca. Müdür müydü bizde? Neyse, çok severdim bu arada.
Şey diyeceğim de kanka. Ne, boş demeyeceğim çıkar mı sonra.
Neyse. İşte geldi bize okulun kurallarını falan anlatıyor. Ben annem babamla bekliyorum. Tuğçe annesi babasıyla bekliyor. Ondan sonra işte geldiler, işte şey falan dediler.
Sohbet, muhabbet.
Okulda işte düz siyah ayakkabı giyinmek zorundasınız. Tuğçe pıtı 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 bir tane kız benim yanıma geliyor. <laughs>
Öyle mi hatırla? Öyle.
Evet, pomponlu bir tane ayakkabı giymiş, kokoş. Ben hep sessiz sakin bir insanım. Ben sessiz sakin falan. Annemle babamla konuşuyorum. Tuğçe yanıma geldi, böyle yaptı. Ayakkabısını gösterdi. Çizmeydi bu arada, pomponlu çizme, böyle yaptı. Ya merhaba, benim <laughs> çizmelerim pomponlu da ama siyah. Sence bununla girebilir miyim? Dedi.
Ama neyim bir şey söyle. O zamanlar bilirsiniz. Tiger'ın böyle çok böyle hani bu zamanın şeyi var ya kanka. Neydi onun? Kışın geliyor ya şimdi. Şimdi geliniyor ya şey ya, karbotun adı neydi? Moonbot var ya. O zamanın da Moonbot'u buydu. Tiger'ın böyle çizmesi vardı böyle kalın.
Aynen.
Ben de onu sordum.
Öyle bir şey giymiş.
Ha anlat Hazal Çağla.
Neyse geldi bana, işte bunu giyinebilir miyim falan dedi.
Oo.
Ben de işte annemle falan annesi tanıştı bilmem ne falan filan. Neyse dağıldık.
14 yaşımızdayız. 15'e daha girmemişiz değil mi? Öyle bir şey kanka.
Neyse okullar bir açıldı ki biz bununla aynı sınıftayız.
Aynı şeyden, üniversitede anlat. Ne olur şoka girsinler.
Bunun bir tane yakın arkadaşı vardı. <laughs> Benim de ayrı bir yakın arkadaşım vardı.
İsim verme. İsim verme. İsim verme.
Tamam dur işte.
Senin <laughs> sonra ikisi yakın arkadaş oldu. 12. sınıfta hatırlıyor musun 11 12'de?
Ama liseye ilk başladığında kimi bulursan onun arkadaşı oluyorsun.
Kimi bulursan yani.
Biz de birilerini bulmuşuz öyle.
Hani malların önde gideni var ya. Şimdi diyoruz ki biz mesela.
Bağırma. Bağırma, insanlar yemek yiyor.
Hani biz mesela diyoruz ki şimdi mesela diyoruz onlar nasıl takıldı? Hatırla kanka.
Oğlum bir ay iki ay insan tanımıyorsun ki.
Doğru söylüyorsun.
Lisedesin, küçücük kızsın, ne yapacaksın?
Doğru söylüyorsun.
Neyse ondan sonra birisi benim yine yanıma geliyor teneffüslerde pıtı pıtı pıtı. Ya merhaba, sen saç <laughs> örmeyi biliyor musun?
Bayılırım ben örüye. O zamandan beri aşıktım bu arada.
Öyle öyle başladı.
Bu 10 seneye aşkın yani. Hazal Çağla'yı sürekli
Sonra her derste ders anlatılmaya başladık konuşmakla.
sürekli Hazal Çağla'ya saçımı ördürüyordum. Sürekli ve bizim matematik hocası vardı. İbrahim Hoca duy beni. İbrahim Hoca duy beni.
Sizin psikolojiniz bozuk.
Benim bu arada dinle onu geç kanka. Benim bu arada açık söyleyeyim. Bak benim geometrim çok iyiydi. 70 falan alırdım. 80 alırdım. Benim ne yapardı biliyor musun? 0-1 verirdi sözlü notuma benim.
Abartma, sen o kadar çalışkan bir öğrenci değildin.
Kur'an çarpsın. Benim geometrimden bahsediyorum.
Geometrin iyiydi. Tuğçe'nin tek iyi dersi geometriydi.
Yemin ediyorum bak bilerek bana ne yapıyordu biliyor musunuz? Bak.
Türkçesi Allah'a emanet hala öyle.
Türkçem ne biliyor musun? Türkçeden 20 alıyordum kanka. Zar zor geçiyordum Türkçeden.
Onun farkındalardır.
Türkçem korkunçtu kanka. Sayısalım iyiydi benim bu arada. Neyse kanka.
Bağırma.
Kanka diyorum size.
Bağırma, çok ses gidiyor.
Geometriden 70 falan alırdım. 70 de böyle hani sınıfın çoğu alamazdı yani öyle diyeyim size. Bana ne yapardı biliyor musun? 0-1 yazardı sözlü notumu. 0-2 yazardı. İkincisine de kalırdım. Hatırla. Beni hep dersten çıkartırdı. Bana böyle yapardı. Senin psikolojik sorunların var. Beni her ders boyunca hiçbir geometri dersini dinleyemezdim. Beni rehberliğe yollardı.
Adamın o zamandan anlaması.
Rehberliğe yollardı beni, yemin ederim.
Küçükken de böyleydi bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Hiçbir farkı yok.
Hep aynıydım kankalar. Hep aynıydım.
Çok mu hızlı konuşuyoruz biz?
Biz hep böyleyiz. Rimelim ne biliyor musunuz? Bakın bak Hazal Çağla'ya bugün de söyledim. Benim size sürekli söylediğim pastelin rimeli var ya. Ona aşığım abi. Bakın ben Benefit'i de kullanıyorum. Ama kanka pastelin rimeli bende oluyor abi. 140 liraya, 140 liralık rimel.
Sınavda kaç K yaptın diyor. Üniversite sınavında kaç bindin söyle.
Kaç K yapmıştım söyle.
<laughs>
Kaç K'ydı? Sen daha iyi biliyorsun kanka, söyle. Vallahi ciddiyim, hatırlamıyorum.
Senin bayağı düşüktü bu arada. Benim yine iyiydi ya.
Kaçtı?
Hani insanlara söyleyebilecek düzeydeydi benim.
Benim kaç söyle, sen hatırlarsın. Ben Kur'an çarpsın hatırlamıyorum.
Ben
Kur'an çarpsın hatırlamıyorum.
itiraf etmeli miyiz bunu?
Neyi?
<laughs>
Ha?
Sayısalda.
Gerizekalı bir şey söyleyeceğim sana peki. Peki bir şey söyleyeceğim.
Utanıyor.
Biz niye aynı sınıfa girdik? Nasıl girdik?
Geri zekalı. %50 bursluların zaten o baremi çok yüksek.
Nasıl yani? Benim emin misin?
%50 burslu okuduk biz zaten oğlum. O barem çok
Söyleyebilirsin. Benim emin misin 400'ümden? Ben 380 falanmışım. Hazal 200'müş bu arada.
<laughs> Yok, 180 bindeydim ben. Eşit ağırlıkta ama.
Tamam 180.
Tamam.
Sonrasında değildik.
Tembeldik biz bu arada. Çok çalışkan değildik de yani. Yine de ben insan için
Sonrasında dinleyin.
söyleyebiliyordum.
Üniversite sınavını da, üniversite şeyini de aynı yaptık. Neyini? Şeyini işte. Ne derler ona kanka?
Tercihlerimi.
Tercihleri de aynı yaptık.
%50 burslu işte.
%50 burslu girdik.
Herkese <laughs>
Ve şöyle bir durum da var. %50 şansımız vardı yine de. Sabahçı öğlenci vardı kanka, hatırla. Sabahçı öğlenci vardı hazırlıkta. Hazırlıkta onu bile tutturduk. Sonra yine aynı sınıftaydık. 15 yaşından beri aynı sınıftayız. 15 yaşından beri aynı sınıftayız kanka, şaka gibi.
Kız 380 bindeydi. 380 almadı. 380 bindeydi.
380 bin aşkım.
Rezil bu rezil. <laughs> Aklı basmıyor bunun. Bir geometrisiydi.
Benim Türkçeden kanka şöyle 22 yanlışım falan vardı. Yarı yarıya öyle diyeyim ben. <laughs> Abartmıyorum. Kur'an çarpsın abartmıyorum.
Dil anlatımda hala sıkıntılar yaşıyor.
Abartmıyorum. Yemin ediyorum, ciddi anlamda <laughs> söylüyorum. Dalga geçmiyorum kanka. Beni kurtaran şeydir yani, sayısaldır yoksa. İmkansız. Yarı yarıyaydı oğlum. Yanlışlar doğruları götürüyordu bir de kanki. Hatırla, öyle bir durum vardı ya.
Geri zekalı. Yüzyıllardır var. Üç yanlış bir doğru bizim döneme özel bir şey değil oğlum. Manyak mısın?
Ha.
Abim ÖSS'li, o da öyleydi.
Doğru, öyleymiş.
Mal mısın? Hala öyleler.
Hazal'ın burcu?
Yengeç burcuyum aşkım, belli mi? Hadi bana biraz burçları anlat. <laughs> Nasıl mesela yengeç? <laughs> Nasıl mesela yengeçler bizler nasılız? Su grubu insanlarını ben, su grubu kadınlarını çok sevmem bu arada. Ben haberiniz olsun. Söyleyeyim onu.
İşin garibi şöyle bir durum da var.
Kendim öyle olmam gerek.
<clears throat> İşin garibi şöyle bir durum da var. Aynı bölümü okuduk. Mezun olduk. İkimizin diploması da hala okulda. Boşuna okuduk yani.
Ben çalışıyorum oğlum. Ben influencer, ben beyaz yakalıyım zaten.
Tabii ben...
Diplomamı gidip almadım sadece okuldan.
Tamam gerizekalı.
Mezun olduk.
Ben ne yapıyorum? Influencer'lık mı yapıyorum ben? Influencer'ın dışında bahsediyorum.
<laughs> Kısmetse olurculuk.
Gerizekalı. Seni linçleyecekler şimdi gerizekalı. Aptal. <laughs> Seni linçleyecekler şimdi, mesajlarına gir bak gerizekalı seni.
Kısmetse olur.
<laughs> Aptal.
Algılamıyor mu onlar?
Onlar algılayamıyor kanka. Bir sonra gittik tekstile girdik abi. Amelelik yapıyorum. O yine beyaz yakalı. Ben amelelik yapıyorum arkadaşlar. Ne yapayım?
Biz Hazal'a böyle bak seni yerim.
Bak backstabber.
Ne? Belki. <laughs> Arkadaşlar böyleymişim gibi gözüküyor ama biz birbirimizi çok...
<laughs> Taşak geçeriz. Ben de onunla çok geçerim yani. Küfür etme.
İletişim dilimizi nasıl anlatabilirim ben ya?
Küfür etme. Dalga geçerek. Laf sokarak.
Sadece birbirimizi ezikleyerek de değil ya.
Ezikleyerek de değil aslında.
Biz öyle değil ya. Nasıl anlatabilirim ki? Ya bizi tanıyor olmanız falan gerekiyordu.
Ben ameleyim arkadaşlar.
Aynen bunu algılamanız için.
Ne diyor ya? Ne diyor ya? Lisedekilerle nasıl küstünüz onu anlatın. Hı? Zor bölerek aynen.
Kimlerle? Lisedekilerle nasıl küstünüz? Biz kimseyle küsmedik lan.
Küsmedik ki.
Biz hiç kimseyle küsmedik. Biz hiç hayatımızdan insan çıkartmayız.
Umurumuzda değil çünkü. Hep onlar bir hata yapar bu arada.
Hayır oğlum biz <laughs> kimseye küsmeyiz. Bizim bu arada ya biz bir dakika.
Tamam küsmeyiz de kanka. Ben küserim bu arada hata yapana. Küstüm de gayet. Salak biz onlardan bahsediyor. Onlar onu soruyorlar yani hani. Hayatımız boyunca hep dümdüz mü gitti hayatımız kanka?
Ne bileyim ama bizim hayatımızda hep ne bileyim. Bu yani hep biz öyle kimseyle aramız hiç bozulmazdı bizim ya.
Kötülük yapmayız böyle. Ha, aynen.
Hiç öyle büyük olaylar yaşamadık yani.
Ben yaşadım kanki bu arada. Ben yaşadım arkadaş.
Tamam bir tane olur.
Tamam da kanki.
Kızılcık Şerbeti başlıyor galiba.
Hazal daha çok kıskançtır bu arada.
Görüşürüz aşkım, iyi izlemeler.
Hazal kıskançtır.
Ne konuda?
Hazal o ne diyordu arkadaşlar? Siz ne sandınız o ne diyor'nun bütün videolarında Tuğçe var ha? <laughs> Torpil. Torpil.
Tuğçe'ye her gün dayanıyor. İyi dayanıyor. Doğru vallahi aşkım. <laughs> Çok o kadar haklı. Ama o da bana iyi dayanıyor. O da bana iyi dayanıyor. Ben de çok normal <laughs> değilim.
O da çok normal bir insan değil. Birbirimizi buldu. <laughs> Anlamadınız herhalde. <laughs>
<laughs> Hazal ne iş yapıyor hiç görmedik de. Reklamcıyım aşkım ben.
Biraz CV abi.
Reklamcıyım. Düz reklamcıyım. <laughs>
Reklamcı aşkım. Bu markalarla iletişim haline geçen kişi.
Hangimiz? Tuğçe daha yaramazdı tabii ki.
Ben pisliyim.
Ama Tuğçe yaramazlık da değil ya. Tuğçe sadece şey, ya şu anki hali gibi işte.
Aynen. Hı.
Çok konuşan, çok böyle bıcır bıcır olan taraf.
Giren, vik viklik yapan, kavga eden, atlayan, utanmayan bir şey söylerken, düşünmeyen.
Aynen, bıcır bıcır olan taraf. Şımarıklık değil aslında. Beykent'i hiç sevmiyorduk aşkım.
Hiç.
Beykent yani
Yok ama yani çok da
ya şansa balı bir grubumuz vardı da.
yani şey diyemiyorduk kanka, böyle iğrenç bir lise hayatı, şey üniversite hayatı geçirdik demiyoruz ki. Lisemiz iyiydi bizim ya, o da çok.
Ben arkadaşlar Boğaziçi'nin kampüsüne girdikten sonra dedim ki biz ne yapıyoruz ya?
Aynen öyle bu arada.
Biz ne yapıyoruz ya?
Aynen öyle bu arada. Aynen öyle.
Hani o yüzden şey yapamıyorum ya. Beykent iyi falan diyemem ben o okulları gördükten sonra.
Diyemem. Ben de diyemiyorum. Ben de diyemiyorum. Kusura bakmayın hiç.
Biz üniversite okumamışız hatta, öyle söyleyeyim.
Yiyeyim sizi aşkım. Yok biz yalandan gidip gelmişiz işte. Beykent ne ucuz ne çok pahalı. Orta, tam orta.
Bizim dönemimizde ucuzu da şu an vallahi çok pahalı ya.
Kanka o dönemde de ortaydı. Ne mesela atıyorum Altınbaş vardı o zamanlar bizim. Orta. Hep ortaydı Beykent. Ne çok zengin ne çok en düşük.
Ya evet de şu an bence okul fiyatları falan çok uçuk ya.
Ne kadar mesela şu an ben bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Vallahi ben şu anki öğrencilere çok...
Kadar yemek, kahve her şeyi yiyordum ama 10 sene oldu. Aşkım sularım, ben Fethiye'ye ilk defa geliyorum. Yani gelmişliğim oldu ama geçmedim böyle, hani uğramışlığım falan oldu yol üzere. Gerçekten aşık oldum. Şimdi bana diyeceksiniz ki Tuğçe her gittiğin yere aşık oluyorsun ama <laughs> bak böyle bir yer yok. Bekleyin. Bekleyin, hemen çekiyorum. Allah'ım o kadar mutluyum ki yakın arkadaşım, yemek ve manzara. <laughs> Daha ben bu hayattan ne isteyebilirim?
Sorma çünkü keyif almıyorum konuşmaktan. Ey sana masal okumaktan. Bir günde çekim olur beş tane. Sana olmayan bir vakit ne anlamına benim bu.
Kaç para ya da papel, esinti yapma lan, neyine bedel.
Aman diyeyim yavaş yürü matmazel. Yapmadım hiçbir şey okuma gazel. Gitmedim hiç işe sektörüm özel. Sana bir
Annesi diyor ki bana maşallah, kızlarıma nasip olursun inşallah. Bebeğim salla salla göreyim, bak o seni alt dudaktan öpeyim. Annesi diyor ki.